Evlat, yılbaşında ne istersin?
Yürü lan, bir isteğimiz olursa Allah'a dua eder isteriz. Sen kimsin?
Ho ho, niye öyle diyorsun evlat?
Bir tane çakacağım şimdi, göreceksin evladı. Biz garip garip şeylere inanmıyoruz koçum.
Neden üstün başın dağınık?
Coğrafya kaderdir abi. Lüks bir ailede doğsaydım üstüm başım yumuşatıcı kokar, tertemiz olurdu.
Neden böyle peki?
E abi hayatta her şey ayağına gelmiyor. Bize doğarken ınga ınga değil hadi çalış lan demişler. Hayat zor, köy zor.
Neresi burası?
Neresi olacak? Ailenin birbirini yediği yer. Yıllardır şu kıytırık tarla için birbirlerine giriyorlar. Hele o dolandırıcı amcam yok mu? Arsayı üstüne geçirmek için film oyuncusu gibi rollere giriyor. Tam kolpacı.
Yılbaşında ne yapacaksın?
Ne yapacağım görmüyor musun? Çalışıyorum. Tek bir şey yapabilirim ancak.
Ne yapıyorsunuz?
Ya ben bu babaannem ile anneannemi yerim yer. Çok tatlılar. Aşklarım benim.
Niye öyle dedin?
Birisi örgü örüyor, diğeri meyve soyuyor. Keşke hiç büyümesem, ilginin kralını gösteriyorlar.
Niye bu işi yapıyorsunuz?
Şehirde milletle uğraşacağıma köyde koyunlarla uğraşıyoruz. Hem kafamız rahat, parası da daha iyi.
Zor olmuyor mu?
Pır da da da. Elbet zorluğu var da şehir hayatına on basar buranın keyfi.
Geçmiş olsun, ne oldu? Ne?
Sorma bacım bacım, nazar değdi, kem gözler hep üstümüzde, kıskanıyorlar beni.
Nasıl düştün?
Anneme sesimi yükselttim, anneye ses yükseltilmez, Allah çarpar seni dedi. Yolda yürürken yere yapıştım, anneler candır.
Oo, neler yapıyorsun böyle?
Yufka açıyorum, fakir ne bilir suşimi muşimi, az kültürlenin, sağlıklı beslenin.
Bu yüzden mi yapıyorsun?
Biz büyük büyük dedelerden kalma bir fakiriz, ne anlarız sosyete yemeklerden. Bunun tadını bilenler bir beğenin abi.
Neye sinirlendin?
Biz aşiretiz abi, akrabalar ziyarete gelmiş, hepsinin elini öpüyorum. Öp öp bitmiyor. İşin kötü yanı da öp öp para vermiyorlar. Düğünlerde saçarlar parayı, bize gelince yok. Gitseler de rahatlasak.
Ne yapıyorsunuz bu soğukta?
O kar yağsın diye dua edenler, hep kendinizi düşünüyorsunuz. Bu minikler üşüyor, az düşünceli olun.
Ne yapsınlar?
Bunlara sıcak ortam sağlasınlar, mamalarını suyunu eksik etmesinler. Ben kıyamıyorum abi bunlara, rahat uyuyamıyorum onlar üşürken.
Neden tek başına çay içiyorsun?
Nerede o eski günler, komşuluk, akrabalık hiçbir şey kalmamış, yapayalnızım.
Yok mu arkadaşın?
Kimse kapıyı çalıp da çay koy iki muhabbet edelim dedikodu yapalım demiyor. Herkesin elinde telefon. Sabah ezanıyla uyan, hayvanları besle, pohlarını temizle, canımız çıkıyor ah ah. Sabah uyandım çıktım dışarı, beni muhtarın çocuğunu almaya kalktılar. Milleti ne mühendisler ister bir de bana bak. Sabah uyandım çıktım dışarı, beni muhtarın çocuğunu almaya kalktılar. Milleti ne mühendisler ister bir de bana bak.
Ne alıyorsun?
Nasıl olsa bakkala gidiyorum diye eski kıyafetlerle geldim. Kızlar, akrabalar herkes gördü. Rezil oldum ya.
Bunu nasıl sürüyorsun?
Patron asgari ücrete zam geldi diye on işçinin yapacağı işi bana yaptırıyor.
Zor olmuyor mu?
Hepimizin çabası bir dilim ekmek parası. İyi anlıyorum, bununla çekil bakayım.
Ne yapıyorsun? Neden gurbete geldin?
Şu gurbetten gelip bir dünya kolpa sıkan akrabalarımın yanına geldim.
Ee, ne yapıyorlardı?
Dayım hiçbir şeyi ülkeme değişmem diyor. Villada yaşayıp Porsche biniyor. Sanırım Tofaş'a binmeyi özlemiş ülkesinde.
Annen en çok neyi sever?
Babamın parasını bitirmeyi ve ömrünü yemeye bayılır canım annem.
<laughs> Baban neyi sever?
Uyumayı, bir uykusu var, dozer gibi horluyor. Televizyon başında göbeğini kaşımayı da çok seviyor.
Oo, piyango bileti mi aldın?
Umut fakirin ekmeğidir bacım. Cebimizdeki beş kuruşla piyango alıyoruz, belki çıkar.
Çıkarsa ne yapacaksın?
Çıkarsa şu fakir hayatımdan kurtulacağım. Partiler, gezmeler, bebek yaşta hayatımı yaşayacağım.